Kısa bir aradan sonra merhabalar. Yaklaşık 8-10 sene geçti galiba. Tam da hatırlamıyorum şimdi, aklıma değil. Oyunun 2-3 tane bölümünü çekmiştim. Hani bölüm bölüm. Her oyunda bölümler vardı hatırladığım kadarıyla. Bölüm bölüm çekmiştim oyundaki bölümleri. Kısa bir aradan sonra tekrar çekmek istedim.
Giraffe is crazy.
Şimdi sesimin ne kadar geldiğini bilmiyorum. O yüzden yani tam emin değilim. Ne yapacağımızı tam hatırlamıyorum. Sadece
Ah, hey, cool, power cards.
ekranda yazanları yapmaya çalışıyorum.
Bet if I collect enough of them, I can pick up new abilities.
Ben aslında bunu ilk oynadığım zaman grafikleri güzel gözüküyordu ancak şimdi bayağı değişmiş yani oyun. Ha evet. Kartlardan özellik alıyorduk böyle.
Now to kick in those gates. Just press the attack button to bust those bad boys open.
Tabii o zamanki zamanla oyunun grafikleri iyi gözükse de şu an kötü, kötü desem iyi kalır yani bunun için. Çok kötü gözüküyor.
What are you people looking at? Feed the animals. Hey, Alex, just the lion I wanted to see.
Buraları da yani hayal meyal hatırlıyorum.
Come on, Marty. I remembered it's your birthday, okay?
Tam da aklımda değil yani ne yapacağım.
You don't have to butter me up.
Zaten ne yapacağımı çoğunlukla hatırlamıyorum ama böyle ara bölümleri daha fazla hatırlıyorum.
I was being simple. Find 3 power cards.
Çok fazla oynadığım için ve izlediğim için. Artık ezberlemiştim yani. Hatta şuradan evet. Biraz aklımda var, o yüzden erkenden yapıyorum. Şu sağ alttaki coinlerle galiba oyunun mağazasından bazı itemler alıyorduk.
You people are in for a real show today.
Yani hatırladığım kadarıyla öyle. Kontrolleri de berbat vardı oyun.
You need to find your 3 power cards.
Coinleri hep tam alırdım aslında ama yani o ilk oynadığım zamanlarda tam alırdım. Ancak hiç kullandığımı hatırlamıyorum yani.
What a showman!
Daha hiç kullanmadım hatırladığım kadarıyla. Bu ne lan? Tabii eskiye nazaran biraz daha şeyim. Klavye ve mouse'u daha iyi kullanabiliyorum. Siktir lan. Ha, şu kart buradaymış. Görmedim. Allah umarım sesim iyi geliyordur, yoksa bir daha kesinlikle çekmeyeceğim yani.
Now you should be able to get some extra air. At the top of your jump, just press that freaky jump button again to somersault to higher places.
Zaten dalga dalgasına çekiyorum.
Now let's You jump through the rainbow ring. The people dig it.
Çift atlama varmış.
Well, looky here, it's that old...
Bunu yeni öğrendim.
Use attack button to roll. What can I say? These people know talent when they see it.
Vuruyorlar lan bunlar.
Now, show 'em who's king. Get on your pedestal and do the regal Get on your pedestal.
Bir daha şu üste çıkacağız galiba. Bu sarı jetonlardan 10 tane mi veriyordu? Öyle bir şeydi galiba. Yok 5 tane veriyormuş.
You're still a king. Don't let those... Looks like my work here is done.
Bu arada oyunun kenarları siyah gözüküyor.
If I pop enough of these
Çünkü oyun 1080p desteklemediği için kenarları böyle gözüküyor. Galiba ilk bunu yapacaktık. Bir şey unuttuk galiba. Ha, ilk bunu yapıyormuşuz, pardon.
Happy birthday, Marty.
Aklımda o uzun deveninkini yapıyoruz zannettim de.
Thanks, Club. On your...
Ha evet. <laughs> Buydu.
It may not be very ladylike, but I can use my tumble attack by pressing the attack button.
2005 gibi bir yılda böyle bir oyun yapmak, hele ki Madagaskar gibi bir yani film üzerinden böyle bir oyun yapmak çok da kolay olmasa. Ama tabii ki şey bütçeleri vardır yani o yapım Activision'dı galiba bu oyunu yapan.
Wow, those spicy peppers sure get you moving.
It is we that will be victorious.
Unuttum şimdi. Milyarlık, milyar dolarlık. Ne kadar paran olsa da teknoloji o zaman da olmadığı zaman yapamıyorsun işte. Yine idare eder ya. Tabii o zamana göre şu an kötü geliyor.
I'm the
Yani çok güzel gözükmüyor.
One more lap to go.
Ama o zaman GTA 5 gibi gözüküyordu yani şu anın veya Zelda'sı gibi gözüküyordu. Zelda da çok güzel grafikleri var.
Your chances of winning are minimal.
Tek sıkıntı sisten önümü görmüyorum.
Come on through.
Sis koymuşlar demek ki. İleriyi görme teknolojisi olmadığı için o zamanlarda herhalde çok uzağa göremiyoruz herhalde.
With all that juice, you could knock out some of those hay bales and find a shortcut.
You are beaten, Hippopotamus. Cry mercy.
Lan diğer tarafa gitmeyi unuttum ya.
Keep grabbing those peppers and you wasn't even close.
Jetonları unuttuk.
Okay, maybe it was a little close.
Ne yapacağız?
Your efforts are
Armor Madness.
Aa evet. Ya aslında oynarım şu an bunu da oynamayacağım ya.
Sounds promising.
Atari gibi bir şey oynuyorduk, ismini unuttum. Bazen alt taba atıyorum, masa üstüne atıyorum. İstemeden oluyor. <laughs> Evet, en sevdiğim bölümlerden birisi.
What you guys up to?
That's classified.
Classified? To whom? Looks more like you just hang.
All right, Private. It's time to prove yourself in the field.
Bu bölümü ilk yaparken anlamak için bayağı uğraşmıştım. Çünkü beynim yetmiyordu o zamanlar bölüm yapmaya.
Fine technique, son. Now let's see you land that green gourami fish.
Evet, renk körüm ve hangi renk olduğunu göremiyorum şu an. Vallahi göremiyorum. Ah, bu evet. Çok böyle birbirine benzer renkler geldiği zaman karıştırıyorum renkleri.
Do not give up, son. No quitters in my unit.
Çok da yavaş dönüyor bu arada mouse. İki tane ekran kullandığım için mouse'u sağa doğru çevirdiğim zaman masa üstüne yönlendiriyor.
Huh! Bet my dog could beat up those birds.
O yüzden masaüstü açılıyor ikide bir.
Outstanding! Now go for... You've caught the wrong...
Ay anana.
You've got some chops as a... Acquire the stuffed animal decoys. They may come in handy. 10, hut, 2, 3, 4. Recover the hat. Keep fishing. Let's see if you can find me some sunglasses.
Cidden mouse yavaş dönüyor yoksa da döndüremiyorum ya.
Now get me a bucket, soldier.
Evet, yine düştü.
That was some first class.
Şu jetonları alabilecek miyiz?
Who's pick?
Alamayacağız. Onları da kaçırdık. Ya aslında jetonları alırım da çok öyle şey oynamıyorum ya. Ciddi oynamadığım için çok takmıyorum jeton şeyleri.
Thomas, press your attack button to spin that garbage out of your cave.
Aa evet. Burası da güzel bölüm.
Unless you like those germs.
Bu ilk bölüm gerçekten güzel bölüm. Ondan sonra bazı bölümler yani illallah ettiriyor artık. İnsanın oynayası kalmıyor. Tabii o yaşta bakmıyorsun pek iyi mi değil mi diye.
I don't do germs.
Bilgisayar onu kaldırdığı için bu yani bu oyunu kaldırdığı için mecbur oynuyorsun. İyi mi değil mi bakmadan.
Oh, gross! Be gone, foul fowl!
Bunun bir saniye, ha, evet saniyesi varmış. Lan kaybediyoruz.
They're like germs with wings and beaks. Beaks!
Bu bölümü 10 yaşındayken geçtim. Galiba geçemeyeceğim şu an.
Get away from me! At last, cleaning crew.
Evet geçtim. Ucucuna geçtim ama. Kaç tane bölüm var? Bunu oynamıştık galiba. Evet, bunu da oynamıştık. Hatta bu son olması lazım. Çünkü gemili bir şey oynamamıştık. Bundan sonra gemi olması lazım. Evet, gemi var. Bu ne? Ha, bu da özel etkinlik gibi bir şeydi. Ondan sonra ne var? Mysterious. Evet, bunu da hatırlıyorum. Bu da güzel. Bu birazcık uzundu galiba. Tam olarak şimdi hatırlayamadım bunu ama. Bunu da hatırlamıyorum. Bunu da hatırlamıyorum. Evet, bunu hatırlıyorum. Bu da çok yani sevmediğim bir görevdi. Evet, bu en sevdiğim bu oyundaki. En sevdiğim görevlerden birisi. Çünkü bu içinde dağılıyordu birbirinden başka. Bu özgürlük anıtını tekrar yapmaya çalışıyorduk. Parçalar toplayarak. Hatırladığım kadarıyla öyleydi yani. Bu da normaldi. Bu da boss. Bayağı bitirdiğim için oyunu artık ezberimde var yani nerede ne olduğu. Neyse, zaten bir tane daha bölüm asla çekmem galiba. Hadi görüşürüz.